Evet arkadaşlar, hepinize selamünaleyküm. Hepiniz kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Instagram üzerinden nasıl takipçinizi arttırabilirsiniz, bugün sizlere onu göstereceğim. Arkadaşlar bugün çok güzel bir site buldum. Bu siteyi sizlerle tanıtmak istedim arkadaşlar. Cidden çok güzel bir site. Sizlerin de bu siteden faydalanmanızı istedim. Ben buraya girip bir sürü kendime takipçi attım. Takipçilerimi zaten 5500'e kadar çıkardım. Siz de görüyorsunuz. Cidden çok güzel bir site arkadaşlar. Sizler de gelip buradan kendi takipçilerinizi artırabilirsiniz arkadaşlar. Laf fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Videoya geçeceğim. Zaten sizler de siteyi gördükten sonra artık siteye zaten hayran kalacaksınız. Her gün her gün bu siteyi kullanacaksınız zaten. Dediğim gibi laf fazla uzatmadan hemen şimdi videoya geçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ilk öncelikle sizin bir tane fake hesap açmanız sizler için daha yararlı olacaktır arkadaşlar. Bir tane fake hesap açaraktan siteye giriş yapacağız. Arkadaşlar sitenin linki açıklamalar kısmında zaten olacak arkadaşlar. Açıklamalar ve yorumlar kısmına da bırakacağım. Eğer ki açıklamalar ve yorumlar kısmında bulamazsanız takipçimmax.com yazarak da siteye giriş yapabilirsiniz. Arkadaşlar giriş yapa basıyoruz buradan. Giriş yapa bastıktan sonra buraya kullanıcı adını gireceğiz arkadaşlar. Kullanıcı adımız neymiş? Fake hesabın, ona da bakalım. Takipçi yap 4865. Takipçi <coughs> yap 4865. Buraya şifreyi de giriyoruz arkadaşlar. Sonra giriş yap diyoruz. Buraya kendi hesabınızla da girebilirsiniz. Herhangi bir hesapla da girebilirsiniz. Ben fake hesapla girmeyi tercih ettim arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde bizi site attı. Burada bize tam olarak 600 adet takipçi vermekte arkadaşlar. Hemen bir kere bunun üstüne tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buraya göndermek istediğiniz hesaba yazıyorsunuz. Mesela ben şu hesaba göndereceğim. Sena.aydemir X. Bu hesaba göndereceğim arkadaşlar. Girip şöyle şu hesaba bakalım. Şu an arkadaşlar göndereceğimiz hesabın sadece 289 tane takipçisi olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şurada kullanıcı bul diyoruz. 289 tane tek takipçisi var. Zaten takipçinin geldiğinde sizlere göstereceğiz. Şuraya arkadaşlar girmek istediğiniz takipçi miktarı, mesela ben 100 tane istiyorum. 100 tane dedim. Bir kere sayfayı yeniledim arkadaşlar. Şimdi giriyorum arkadaşlar. Sayfayı yeniliyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar takipçiler yavaştan geliyor hesabımıza. 120 saniye bekledikten sonra bütün takipçileriniz hesabınıza yatıyor. Görmüş olduğunuz gibi şu an takipçiler zaten hesaba çok güzel bir şekilde akıyor. Şuradan birkaç tane takipçi daha yollayalım. Cidden arkadaşlar çok güzel. Şu an bir 100 tane daha yollayacağız. Site fazlasıyla gönderiyor yani. Burada yazılanlara bakmayın, site zaten çok güzel, çok güvenilir bir site. Ben bu site çoğu zamandır kullanıyorum. Bir sürü arkadaşıma takipçi attım. Kendi takipçimi bu site sayesinde gayet yükselttim. Bir 20 tane daha yollayalım gençler. Şöyle gönderiliyor.
Şu an arkadaşlar takipçim hızlı bir şekilde artıyor. Zaten artmaya da devam edecek arkadaşlar. Bu takipçilerim 1000'e kadar çıkacaktır büyük bir ihtimalle. Dediğim gibi gençler, site zaten çok güvenilir, çok güzel. Ben kullanıyorum, gayet de memnunum siteden. Dediğim gibi sizler de bu siteye girerekten kendi takipçilerinizi çok güzel bir şekilde arttırabilirsiniz. Sitenin linki açıklamalar ve yorumlar kısmında olacak arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Yepyeni serilerle gelmeye devam edeceğiz. Kalın sağlıcakla.